Merhaba sevgili takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kabak yemeği tarifim var. Oldukça pratik ve çok lezzetli bir yemek oluyor. İster sahurda, ister normal akşam yemeğinde yapabileceğiniz hem basit hem de lezzetli bir tarif arkadaşlar. 4 adet kabağım var. Gördüğünüz gibi halka şeklinde bütün kabaklarımı doğruyorum. Bu şekilde hepsini doğrayıp bir tabağa alıyorum. Gördüğünüz gibi kabaklarımın hepsini doğradım. Ve şimdi artık diğer malzemelerimi de yemeklik doğrayabilirim. Bir tane orta boydan birazcık daha büyük soğanım var. Onu yemeklik doğruyorum. Onu da bir tabağa alıyorum. Aynı şekilde bir tane kapya biberim var arkadaşlar. Onu da çekirdeklerini ayırıp dörde bölüp ince ince doğruyorum. Onları da hazırladım. 2-3 tane de sivri biberim var arkadaşlar. Onları da yine çekirdeklerini ayırıp minik minik doğruyorum. Sarımsağımı da yine ince ince doğruyorum. Videoda gördüğünüz gibi ve en son 2 tane domatesim var. Onların kabuklarını soyup onları da yemeklik doğrayacağım. Dilerseniz domatesin kabuğunu soymadan da kullanabilirsiniz. Onları da bir tabağa alıyorum ve artık yemeğimi yapmaya geçebilirim. 2-3 yemek kaşığı sıvı yağımı tavama alıyorum arkadaşlar ve kabaklarımı kızartıyorum. Kabakları kızartmadan da yapabilirsiniz bu yemeği arkadaşlar. Ama kabak kızardığı zaman çok daha lezzetli bir sonuç elde etmiş oluruz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi kabaklarımızı ters çeviriyoruz. Ve aynı şekilde üst kısmını da hafif kızarmaya bırakıyoruz.
Onları hemen bir tabağa alıyorum. Şimdi kalan kabaklarımı da yine aynı şekilde kızartıyorum. Son kabaklarımı da hafifçe kızarttım. Şimdi tavadan alacağım ve aynı tava içerisinde diğer malzemelerimi sırayla pişirmeye başlayacağım. 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Dediğim gibi aynı tavada üzerine doğradığımız sarımsakları koyup 1-2 çeviriyoruz ki sarımsağın o güzel aroması çıksın. Ondan sonra doğradığımız soğanımızı hafif rengi dönene kadar kavuruyoruz. Soğanlarımın üzerine doğradığım biberleri de ekliyorum ve onu da 2-3 dakika karıştırarak onları da kavuruyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Yaklaşık bir 3 dakika kavursanız yeterli olacak. Onun da üzerine bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekliyorum ve domates salçasının kokusu çıkana kadar hiç ara vermeden kavuruyorum. Bu püf noktasına uyalım arkadaşlar. Çünkü salçanın kokusu çıkmadığı zaman yemekte ekşi bir tat bırakıyor. İşte kavrulmuş olan salçamızın üzerine doğradığımız domatesi de ekliyoruz ve çeviriyoruz. Ve 2-3 dakika daha o şekilde pişiriyoruz. Ve en son içerisine yarım su bardağı su ekliyorum. Ve şimdi artık kabaklarımızı üzerine koyabiliriz. Teker teker dizebilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla karıştırmadan kabaklarımızı, yemeğimizi pişiriyoruz. Yaklaşık 10 dakika pişerse kabaklar da pişmiş olacak ve gerçekten lezzetli bir yemek elde etmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, bütün kabaklarımızı dizdik. Dediğim gibi çok fazla karıştırmadan sadece pişip pişmediğini kontrol ederek yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Ondan önce yarım limon sıkmıştım arkadaşlar. Onu da üzerine ekliyorum. Kesinlikle limon suyu kullanmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli bir lezzet vermiş oluyor. Yemeğim hazır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi artık ocaktan alacağım ve bir 10 dakika dinlendirmeye bırakacağım ve daha sonra servis tabağına alacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Şimdi artık servis tabağına alabilirim. Eğer dilerseniz daha sulu yapmak istiyorsanız su miktarını arttırabilirsiniz. Ama bu şekilde de sarımsaklı yoğurtla ya da aynen bu şekilde tüketebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yardım olarak da kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka güzel pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.